Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabaktan çok nefis bir kahvaltılık hazırlayacağız. Ya da isterseniz çay saatine özelde hazırlayabilirsiniz. Çok nefis bir atıştırmalık da olabilir. İsterseniz bu tarifimizi size verelim arkadaşlar. Ama malzemelerimizin ölçüsünü ben yapma aşamasında sizlere vereceğim. Öncelikle yapımı için şöyle kabaklarımızı küp küp doğrayacağız. Kabımıza alacağız ve rondodan geçireceğiz arkadaşlar. Aşamalarını size zaten göstereceğiz. İsterseniz şöyle kabaklarımızı ben hemen küp küp doğramaya başlayayım. Kabağımızı doğramadan önce şöyle üzerinde arkadaşlar hafif kararmalar oluyor. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Şöyle sarımsak rendesi var elimde arkadaşlar. Bununla şöyle üzerine geçeceğim. Siz isterseniz farklı şekilde de temizlemesini yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar kabaklarımızın temizleme işlemi bitti. Şimdi sıra şöyle küp küp doğramaya geldi. Şöyle kabımı buraya alacağım ve bunları küp küp doğramaya başlayacağım arkadaşlar. Ve üzerine şöyle iki tane yumurtamızı ilave edeceğiz. Ve daha sonra şöyle el blenderı ile arkadaşlar ne yapacağız? Ezmeye çalışacağız.
Yeşillik olarak arkadaşlar ben dereotu ve soğan kullanacağım. Siz isterseniz içine maydanoz da katabilirsiniz. Ben sadece bu ikisini kullanacağım. Şimdi bunları da şöyle ince ince doğrayalım ve harcımızın içine katacağız. Geçirmiş olduğumuz kabaklarımızın üzerine şöyle 3 yemek kaşığı un ilave edeceğim. Şöyle 3 yemek kaşığı unumuzu ilave ettikten sonra baharat olarak şöyle 1 çay kaşığı pul biber kullanacağım. Siz isterseniz yani baharat ölçüsünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Bir diş sarımsak ekliyoruz. Daha sonra sıvı yağ ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yani ayçiçek yağı arkadaşlar. Siz isterseniz zeytinyağı katabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Daha sonra şöyle doğramış olduğumuz yeşilliklerimizi de ilave ediyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle tavamızı ben ocağımıza aldım. Isınmasını bekledim. Daha sonra şöyle tavamızı birazcık yağlayacağız. Evet.
Şöyle altını birazcık kıstım. Daha sonra harcımızdan birazcık alıyoruz. Şöyle. Şöyle yayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle kabaktan yapmış olduğumuz kahvaltımızı hazır tabağa aldım sizlere göstermek için. Yanına da şöyle biraz domates ve salatalık bıraktım. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz. Ve videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.